Bugün Rabbimizin arılığını, kutsallığını ve her türlü eksiklikten, kusurdan uzak oluşunu ifade eden yüce ismi tanıyacağız. El Kuddüs. Bu isim, Kuds kökünden gelir ve temiz olmak, arı olmak, kutsal olmak anlamlarına gelir. El Kuddüs olan Allah, yaratılmışların sahip olabileceği tüm kusurlardan, noksanlıklardan, zayıflıklardan, sınırlamalardan ve ayıp sayılan her şeyden tamamen uzaktır. Onun zatında, sıfatlarında ve fiillerinde hiçbir eksiklik, hiçbir hata, hiçbir acizlik söz konusu değildir. O, mutlak kemal sahibidir. Ayrıca El Kuddüs ismi, Allah'ın yaratılmışlara benzemekten münezzeh olduğunu da ifade eder. İnsanlar onu ne kadar hayal etmeye çalışsa da, onun zatı bizim tasavvurlarımızın, sınırlı idrakimizin ve benzetmelerimizin çok çok ötesindedir. O, yarattığı hiçbir şeye benzemez.